Bizlerle birlikte hayatta kalma bölümü oynayacağız. Ee, devamını istiyorsanız like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi easy yapalım. Normal bizim için kötü. Bölüm adı ne olsun? Hmm. Ne yapalım? Şanslı bölüm yazalım hadi. Şanslı bölüm. Tamam. Bölümümüzün ismi arkadaşlar şanslı bölüm. Bütün ayarları yaptık. Ee, e, arkadaşlar yanında da şey açık. Ee, neydi ya? Perde açık. Yani yani balkon açık yani. Öf, anlatamayacağım. Şurası açık. Şimdi bölümümüzü açtık. Bakalım oluyor. Nasıl bölüm çıkacak? O kaldı bölüm. Bu bölümün ismini arkadaşlar buzul bölüm yapalım ya. Aynen. Şanslı değil, buzul bölüm. Ha, arkadaşlar ben ikide bir gözümü şöyle kaşıyorum. Ee, saat kaç ki? Evet, saat sekizde video çekiyorum arkadaşlar şu an. O yüzden e, birazcık uykum var. Daha yeni kalktım. Bu videolardan e, like sayısı bekliyorum arkadaşlar. İsteyen beğeni, isteyen beğenmez. Sizin kafanıza göre. Kafana göre. Şimdi şuradan hemen üç tane odun toplayalım. Kazma yapalım. Madene inelim. Şöyle. Tamam. Crafting table. Stick. Yok, dört odun toplayacakmışız. Oha! Arkadaşlar ben böyle bir ağaç ilk defa görüyorum ya. Bir kolu böyle yamuk. İlk defa görüyorum yani. Crafting table'ı şöyle koyalım bakalım. Hop. Hop. Kazmamızı yaptık. Bir de balta yapalım. Çok iyi olacak. Tamam. Eşyalarımı zaten şeyden yapacaktık. Neyse boşver. Bu yedekten arkadaşlar. Şimdi hemen bir kazmaya başlayalım madem. Ya Mobizen niye boyu gitti? Tamam.
Arkadaşlar e, sesim kötü gelebilir. E, dediğim gibi daha yeni kalktım yataktan. E, bir tane de tas çıkmadı. Oha! Hazır mısınız? Allahu Ekber. Ölmeyelim diye arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Tamam. Bunu da yaparız herhalde. Aynen. Evet. Abi çok güzel ya. Burası neresi? Bir dakika, biz ilk önce bir normal taş toplayalım. Sonra demir, kömür işlerini falan geliriz. Tamam, şimdi şuradan bir fırın yapalım hemen. Belki bir tane yapalım, tamam. O da artık diye bunun üstüne koyarız belki. Odun lazım. Odun, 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 odun. Odun, odun. Oha! Fırını nereye koyduk lan? Neyse o şey iki tahta kazmayla da alınabiliyor. Ding, ding. Arkadaşlar bu arada sesi falan gelirse o saatimden geliyor arkadaşlar. Saat sekiz veya saat dokuz olduğunu belirtiyor. Uf. Şimdi bakalım, şimdi şöyle bir kıralım. Bakalım. dokuz tane şeyimiz oldu, tamam. Meşale de yapabiliriz bunlarla da. bir, iki, üç, dört. Tamam. sekiz tane de çubuk. Şöyle. Şunu bir alalım. Şunu da bir alalım. Bir de kılıç yapalım. Aynen aynen bir de kılıç yapalım. Konmamız için. Şimdi şu şu dört şu dört odunu pişireceğiz. Tamam. Şunlar şurada pişsin. Dört tane. Bir tane daha dört. Tamam. Bunlar pişsin, biz de birazcık odun toplayalım hemen şuradan. Bir dakika. İzle değil mi? İzle olması lazım. Kan gece olmayacağını. Bizim artık bir ev yapmamız gerekiyor ya. Bayağı bir odun toplayıp bayağı bir ev yapmamız lazım. Bayağı bir evde bayağı bir odun toplayıp bayağı bir tahta yapmamız ve ev yapmamız lazım onlardan.
Dördü de pişmişti herhalde. Veya üçü pişmişti. Hepsi pişmiş maşallah. Şimdi bir tane eksik. Son değil yaparız. Neyse boşver, bunu da fırının altına koyalım. Oldu. Bir şey pişirecek olursak orada kalsın. Biz şimdi arkadaşlar birazcık odun toplayalım. Sonra evi, evi tamamlarız. Oh, duvara tekme attık lan. Bence bu kadar bir ev yeter. Aynen. Zaten on üç tane tahtamız daha var ekstradan. Bir altmış dört çıkar. Zaten on altı tahtadan bir altmış dört çıkıyordu. Tamam. Hadi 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 hadi. Bir altmış dört bir de kırk beş tahta süper. Süper ötesi. Ötesi. Şimdi. Arkadaşlar bu arada karakterimi size bir değiştireceğim biliyorum. Ee, bu karakteri hiç sevmiyorum zaten. Yani çok seviyorum ama kullanmak istemiyorum. Demir iskelet sesi geldi. Arkadaşlar sizin de duymanız olması lazım. İskelet sesi geldi. Şimdi şöyle şöyle bir gidelim. Yaratık sesi var ama hiç uğraşamayacağım. Creeper falan varsa. Şimdi yolumuzu kaybetmeyelim de o bana yeter. Üst altı. Ben altı seçiyorum ve kömür cenneti. Kömür cennetine düştük arkadaşlar, şansımız. Şansımıza. E, o zaman arkadaşlar yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Bu böyleydi arkadaşlar. Bu böyle bir bölümdü. E, sizden like sayısı bekliyorum. Aha mantar çıktı lan. Sizden bir like sayısı beklemiyorum arkadaşlar. Sadece siz like atın. E, yani iste, istediğiniz kadar abone olun. İsteyen beğeni, isteyen beğenmez. Şimdi şu mesela toplayıp eve dönüp geliyorum. Yani ben şöyle şu mesela toplayamayacağım.
Evet, yolumuzu da bulduk. Arkadaşlar bu kadar bir demir bulduk. Bu demirle artık e, demir kılıç falan yaparız. Hmm, dediğim gibi arkadaşlar bu böyle bir bölümdü. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Devamında gelmek devamında gelmek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like. Abone like.